Spor ve sağlıklı yaşamla ilgili duyduğunuz bazı şeyler sizi motive edebilir ama yanlış yönlendirebilir de. Bu videoda en yaygın yanlış anlamaları ve sporla sağlıklı bir hayat arasında nasıl sağlam bir köprü kurabileceğinizi konuşacağız. Ayrıca bu bilgilerden nasıl yararlanarak hayatınıza değer katacağınızı da öğreneceksiniz. Videoyu sonuna kadar izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bir spor salonunda veya yoğun bir antrenman sonrası terlemiş insanlar gördüğünüzde aklınıza ne kadar terlersen o kadar yağ yakarsın gibi düşünce gelebilir. Ancak bu yaygın bir yanılgıdır. Peki terlemenin gerçekten yağ yakımıyla bir ilgisi var mı? Bu sorunun cevabı için öncelikle terlemenin işlevini bilmemiz gerekiyor. Terlemek, vücudunuzun sıcaklık kontrol mekanizmasının bir parçasıdır. Vücut ısınız egzersiz sırasında veya sıcak bir ortamda yükseldiğinde ter bezleriniz su ve minerallerden oluşan bir sıvı salgılar. Bu sıvı buharlaştığında vücudunuz soğur. Ancak bu süreçte kaybettiğiniz şey yağ değil, sudur. Harvard Üniversitesi'nin yaptığı bir çalışmaya göre terleme miktarı kişinin genetik yapısına, çevresel koşullara ve fiziksel aktivite seviyesine bağlıdır. Ancak bu yağ yakımıyla doğrudan ilişkili değildir. Ayrıca terlemenin yanılgılara yol açma nedenlerinden bahsetmek gerekirse, yanılgının kaynağı terlemenin gözle görülür bir etki yaratmasıdır. Örneğin, saunaya girdiğinizde hızla birkaç kilo kaybedebilirsiniz. Ancak bu kayıp yalnızca su ağırlığıdır ve su içtiğinizde geri gelir. Spor sonrası tartıda daha hafif görünmeniz vücudunuzun su kaybından kaynaklanır, yağdan değil. Eğer terlemek yağ yakımıyla eşdeğer olsaydı, yazın sıcak havada otururken herkesin kilo vermesi gerekirdi. Ancak gerçek şu ki, yağ yakımı yalnızca düzenli egzersiz ve kalori açığıyla mümkündür. Peki yağ yakımı nasıl gerçekleşir? Yağ yakımı, vücudun enerji ihtiyacını karşılamak için yağ depolarını kullanmasıyla olur. Bu süreçte şu adımlardan oluşur. Birincisi kalori açığı. Vücudunuzun yaktığından daha az kalori almanız gerekir. İkincisi egzersiz. Özellikle kardiyo ve direnç antrenmanları enerji harcamanızı arttırır. Üçüncü olarak da metabolik aktivasyon. Kaslarınız ne kadar çok çalışırsa dinlenirken bile o kadar çok kalori yakarsınız. Terlemek bir hedef olmamalıdır. Ancak doğru şekilde egzersiz yaparak bu süreci destekleyebilirsiniz. Hidratasyon önemlidir. Egzersiz sırasında kaybettiğiniz sıvıyı geri kazanmak için bol bol su için. Egzersiz türünüzü doğru seçmeniz gerekiyor. Kardiyo egzersizleri terleme oranını arttırabilir. Ancak ağırlık antrenmanları uzun vadeli yağ yakımını destekler.
Bir de giysilere dikkat edin. Nefes alabilir kumaşlar tercih ederek vücut sıcaklığınızı dengede tutun. Terlemek sağlıklı bir antrenmanın göstergesi olabilir. Ancak yağ yakımı için yalnızca bir yan etki olduğunu unutmamalısınız. Önemli olan bilinçli ve sürdürülebilir bir şekilde egzersiz yapmaktır. Karbonhidratlar diyet dünyasında bir dönemin günah keçisi haline geldi. Ancak bu besin grubunun sağlıklı yaşam için neden vazgeçilmez olduğunu ve nasıl doğru bir şekilde tüketileceğini öğrenmek önemli. Karbonhidratların vücudumuzdaki rolüyle konumuza başlayalım. Karbonhidratlar vücudun birincil enerji kaynağıdır. Kaslarınızın hareket etmesi, beyninizin konsantre olması ve hücrelerinizin çalışması için karbonhidratlara ihtiyaç duyarsınız. Karbonhidratlar iki ana gruba ayrılır. Kompleks karbonhidratlar, yani tam tahıllar, sebzeler ve baklagillerden alınan karbonhidratlardır. Bu tür karbonhidratlar uzun süreli enerji sağlar ve kan şekerini dengede tutar. İkinci olarak basit karbonhidratlar. Yani şekerli içecekler, beyaz ekmek ve tatlılarda bulunan karbonhidratlardır. Hızla enerji sağlar ancak kan şekerinde ani dalgalanmalara neden olur. Son yıllarda popüler olan düşük karbonhidratlı diyetler kısa vadede kilo kaybı sağlayabilir. Ancak bu tür diyetler uzun vadede şu sorunlara yol açabilir. Vücut enerji için kas dokularını kullanabilir ve kas kaybı kaçınılmaz olur. Karbonhidrat eksikliği enerji düşüklüğüne ve zihinsel yorgunluğa neden olur. Kompleks karbonhidratlar lif kaynağıdır ve sindirim sistemini destekler ve düşük karbonhidrat kullanımı sindirim sorunlarına yol açabilir. Dünya Sağlık Örgütü günlük kalori alımınızın %50, %60'ının karbonhidratlardan gelmesi gerektiğini öngörmektedir. Peki nasıl doğru karbonhidrat tüketilir? Beyaz ekmek yerine tam buğday ekmeği tüketin, yani tam tahılları tercih edin. Şekerli atıştırmalıklar yerine meyve gibi doğal şeker kaynaklarını tercih edin. Karbonhidrat tüketiminizi dengede tutarak aşırıya kaçmaktan kaçının ve porsiyon kontrolünü elden bırakmayın. İtalyan mutfağı makarnası ve pizzasıyla ünlüdür. Ancak İtalyan halkı Akdeniz diyeti sayesinde dünyada en uzun yaşam süresine sahip ülkelerden biridir. Bunun nedeni dengeli ve doğal karbonhidrat kaynaklarını kullanmalarıdır. Karbonhidrat düşmanı olmaktan vazgeçin. Doğru seçimler yaparak enerji seviyenizi ve sağlığınızı destekleyebilirsiniz.
Ağırlık antrenmanları hakkında doğru bilgi sahibi olmak, kadınların sağlıklı bir şekilde güçlenmelerini sağlar. Bu tür egzersizler sizi sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda zihinsel olarak da güçlendirir. Öncelikle fiziksel faydalarından bahsedelim. Ağırlık antrenmanları günlük yaşamda işlerinizi kolaylaştırır ve sizi daha enerjik hissettirir. Kas gücü ve dayanıklılığınızı arttırır. Osteoporoz riski azalır ve ilerleyen yaşlarda kemik kırılmaları önlenir. Yani kemik yoğunluğunu destekler. Kaslar daha fazla enerji tükettiği için dinlenme sırasında bile daha fazla kalori yakarsınız. Bu da metabolizmanızı hızlandırır. Zihinsel faydaları ise daha güçlü bir vücut, daha güçlü bir zihin anlamına gelir. Kendinize olan güveniniz artar. Egzersiz sırasında salgılanan endorfinler stresle başa çıkmanıza yardımcı olur ve stres yönetiminiz gelişir. Örneğin Serena Williams, ağırlık antrenmanları sayesinde hem fiziksel hem de mental olarak dünyanın en iyi tenisçilerinden biri haline gelmiştir. Ağırlık antrenmanlarına başlamak göz korkutucu olabilir. Ancak doğru bir başlangıç için şu adımları izleyebilirsiniz. Öncelikle hafif ağırlıklarla başlayın. Kaslarınızı ve eklemlerinizi alıştırdığınızdan emin olun. Daha sonra doğru tekniği öğrenin. Yanlış teknik sakatlıklara yol açabilir. Spor salonu eğitmenlerinden yardım alın. Son olarak da düzenli olun. Haftada 2-3 gün ağırlık çalışmaları yaparak bir rutin oluşturun. Dünyadaki açık ara en çok doğru bilinen yanlış, kadınların ağırlık antrenmanı yaptığında erkeksi hal alacaklarıdır. Ağırlık antrenmanları sizi erkeksi yapmaz. Aksine daha sağlıklı, daha güçlü ve daha özgüvenli hissettirir. Ağırlık antrenmanını sakın atlamayın. Egzersiz için doğru zaman tartışması yıllardır süregeliyor. Peki sizin için ideal zaman hangisi? Bu konuyu yorumlarda tartışalım. Sabahları spor yapmanın avantajları birçok kişi tarafından tercih edilmesine neden olur. Öncelikle sabah sporuyla güne başlamak, günün geri kalanını sizin için motive eder. Sabah yapılan spor, gün boyunca kalori yakımını arttırır, metabolizmanızı hızlandırır. Bir diğer konu ise sabah saatlerinde iş ve günlük stres faktörleri devreye girmeden spor yapma şansınız vardır. Yapılan araştırmalar, sabah egzersizinin düzenli alışkanlık oluşturma açısından daha etkili olduğunu gösteriyor. Öte yandan bazı kişilerin akşam sporuna daha uygun budur. Özellikle bodybuilding yapan kişiler. İşte nedenleri.
İlk olarak gün boyu alınan besinler akşam saatlerinde daha fazla enerji sağlar. Enerji seviyesi daha yüksek olduğu için bu da kaldırdığınız ağırlıklara doğru orantılı yansır. Akşam saatlerinde vücut sıcaklığı en yüksek seviyededir. Bu da daha iyi kas esnekliği ve performans anlamına gelir. Kas performansınızda artış gerçekleşir. İş ve okul gününün sonunda yapılan spor stres seviyesini düşürür. Stres atma konusunda çok başarılı bir zamandır. Her insanın biyolojik ritmi ve hedefleri farklıdır. Bazı insanlar sabahları daha enerjik hissederken diğerleri akşamları daha verimli çalışabilir. Sabahları özellikle kardiyo için biçilmiş kaftanken akşam saatleri ağırlık antrenmanı ve kas kazanımı için daha öne çıkar. Haftanın farklı günlerinde sabah ve akşam sporunu deneyerek hangi saatin sizin için daha uygun olduğunu keşfedin. Bu spor alışkanlığınızı sürdürülebilir kılacaktır. Aç karnına spor yapmak özellikle yağ yakımını arttırdığı iddiasıyla popüler hale gelmiştir. Ancak bu yaklaşım her zaman doğru olmayabilir. Aç karnına kardiyo yaptığınız zaman yağ yakımının arttırdığı bir gerçektir. Ancak bu spor için doğru değildir. Aç karnına sporun artılarından bahsedelim. Öncelikle vücut enerji için karbonhidrat yerine yağ depolarını kullanabilir. Bu da yağ yakımını arttırır. Tok karnına spor yapmak yerine aç karnına egzersiz mide rahatsızlığını önleyebilir. Ancak zararları ve riskleri. Açken spor yapmak enerji eksikliğine ve düşük performansa yol açabilir. Enerji açığını kapatamayan vücut kas dokusunu yakmaya başlayabilir. Bu da kas kaybına dönüşür. Özellikle yoğun egzersizlerde baş dönmesi ve halsizlik sıkça görülür. Araştırmalar aç karnına yapılan egzersizlerde kas kaybı riski daha yüksek olduğunu ortaya koyuyor. Eğer aç karnına spor yapmak istiyorsanız düşük yoğunluklu egzersizleri tercih edin veya en verimlisi kardiyo yapın. Ayrıca bir muz veya küçük bir atıştırmalık yiyerek enerji seviyenizi dengede tutabilirsiniz. Spor ve sağlıklı yaşam konusunda herkesin ihtiyacı olan şey basit ve etkili alışkanlıklar edinmektir. Hayatınıza kolayca entegre edebileceğiniz tüyolardan kısa kısa bahsedelim. Öncelikle küçük hedeflerle başlayın. Büyük hedefler gözünüzü korkutabilir. Bunun yerine günlük 10 dakikalık yürüyüş gibi küçük hedefler koyun. Bunları başardıkça hedeflerinizi arttırarak devam edin. İkinci olarak hareketi eğlenceli hale getirin.
Dans, bisiklet, doğa yürüyüşleri gibi keyif alabileceğiniz aktivitelerle spor yapmayı eğlenceli bir hale getirin. Yardımcı olması adına kanalımda bulunan sağlık için en iyi 5 spor videomu ziyaret edebilirsiniz. Üçüncü olarak plan yapın. Sporu planlamak, onu alışkanlık haline getirmenin en önemli adımlarından biridir. Haftalık bir program oluşturun ve o programa uymaya çok önem gösterin. Bu disiplin sizi başarıya taşıyacak. Dördüncü olarak sağlıklı atıştırmalıklar seçin. Abur cuburlar yerine badem, ceviz gibi sağlıklı atıştırmalıklarla enerjinizi arttırın. Son olarak da uyku düzeninize özen gösterin. Yetersiz uyku hem spor performansınızı hem de genel sağlığınızı olumsuz etkiler. Bu önerileri bir liste haline getirin ve her gün bir tanesini uygulamaya çalışın. Küçük değişimlerin zamanla büyük farklar yaratacağını göreceksiniz. Bugün sağlıklı yaşam ve spor konusundaki en yaygın yanlış anlamaları ele aldık ve bilimsel gerçeklerle desteklenen bilgiler paylaştık. Ancak bilgi harekete geçmeden bir işe yaramaz. Bu yüzden hedeflerinize doğru hemen harekete geçin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu video size faydalı olduysa kanalıma abone olup beğen tuşuna basın ve yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.